Sonra kısmına bir bakalım. Yeni karakter yani geldi. Siyasona var ve Kartetya gelmiş. Şimdi piti kaçtı ya? En son işte Prova'yı esareti yapmıştık. Onun üzerine attık biraz. otuz, otuz üç. otuz üç var. Hmm. Aa, Standart de gelmiş. Yeni silahlar gelmiş. Bir onu katak mı? Siyasyon sırf zevk için arada müzik çalsın diye arasım var. Yani o kadar hoşuma gitmedi. K T T zaten çok sevdiğim bir karakterdir. Siyason'a bir onu çakırmak istiyorum. Belki erkenden gelir. Kaybetsem de kazansam da okeyim bu arada, biliyor musun? Erken geldi. Beklemiyordum. Ay beklemiyordum. Belki yarı dedim abi geldi. otuz beşte geldi bir de. Kaybettik.
このまま でいきます。
Bedava etap. Be bedava bedava etap.
笑って。
Ben kabuyum hacı. En çok kabuyum. Bedava etapa ben kabuyum. Bedava etaptan daha güzel bir şey olamaz. Bu da buna çekiyorum. <clears throat> Tamam. Güzel oldu. Bedava etap aldık. Çok beğendim şu an. Şimdi burada biz yeni almıştık değil mi? Sanki silah biz yeni almıştık. Aynen. beş, yirmi sekiz. <laughs> Enerji. Damage. Damage. Tabanca her zaman gibi. Rate. Enerji. Hmm. Kanlarda şurada. Her zaman gibi tabanca. Evet. Bugün bizim erken çıkarma günümüz herhalde kardeşim. <laughs> Ben daha şimdi sardım. yirmi sekiz mi yirmi üç mü pitim vardı. Merhaba Yohu.
しし、泥棒ごときに捕まるとでも思った？
Şansa bak lan. Hayır, bugün bizim erken çıkarma günümüz.
Tamam, silah bitti abi. Şimdi ağır silahta. Arka üçte. Derken belki çıkar, skip atmak. Hadi skip erken çıkartırız biz ya. Daha önce de skip erken çıkartmıştık. Yok, yemedi bu sefer. Ama ben okeyim, gayet okeyim. Tabancayı da aldık erkenden. Erkenden de yere tapardım. Şimdi bir karakteri bekleyebilirim güzelinden. Sadece ona yetmiş fiş falan kasmak lazım. O kadar. Onun dışında garantiyiz. Güzel oldu be. Bakayım bir yan karakteri kimse yapacağım, bekleyeceğim. Seri kaç oldu?
新発見があるといいですね。
Aa, daha ikinci, birincisi çıkmış. Of, üç orada. Güzel.